Sen de ağlıyor, sen gönlümün eşsiz aşkısın parıldıyor. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa.
Çok mutluyum, çok gururluyum. Aynı zamanda çok da umutluyum. Çünkü sağ olun. Çok önemli, çok kariyerli 3 tane oyuncudan bahsediyoruz. Gerek Nemanja Bjelica, gerek Luka Zoric, gerekse Linas Kleiza, hepsi çok çok kıymetli oyuncular. Sayın Obradoviç çok önemli bir koç ve Fenerbahçe Ülker camiasına katıldıkları için çok mutluyum. Mutluluğumun ana nedeni bu. Bir Fenerbahçe taraftarı olarak böyle bir takım kurulduğu için bununla büyük gurur duyuyorum. Bir yönetici olarak da açık söylemek gerekirse tabii ki çok büyük beklentilerimiz var. Onun için de bu önümüzdeki sezondan çok çok umutluyuz. Ahmet Özokur olmak üzere ellerinden geleni, hatta bana sonucun ne olduğunu bilmem ama bu güzel salonda bu sene çok güzel bir basketbol seyredeceğimizden eminim. Onun için hepinizi muhakkak bekliyoruz maçlarımıza.